Her yerde bolluk bir denemedir. Cemaatte bolluk, paralar geliyor. Nereden geliyor? İşte bir sohbet, bir ağlamaklık, haydi herkes para gönderiyor. Para var, bolluk. Gidiyor o kadar lüks bir kurs yapıyor. Ne kurs? Kur'an kursu. Ne olacak orada? Hafız yetişecek. Yerler mermer, gökler mermer. Lüks, bolluk. Aklına gelmiyor. Sohbette aklına geliyor. Sohbette diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri toprağa secde ederdi. Hani sen nereye secde ettin? Gördün mü nereye secde ettiğini? Sen nereye secde ediyorsun? Senin o mütevellinin odasına girmek mümkün mü? Yerler İran halısı. Öyle lazım ama. Bu müşriklere karşı bu lazım. Bu Atatürkçü laiklere karşı bu lazım. Böyle kuvvetli göstermek lazım. Lüksünü başka bir yere harcadı. Hangi cemaat, hangi tarikat olursa olsun Müslümanların, Müslümanların, müminlerin zekatlarını doğru yere harcamayanlar, Müslümanların, müminlerin sadakalarını doğru yere harcamayan, ister cemaat, ister tarikat, ister şeyh, ister zakir, ister nakip, ister nikaba, vallahi de billahi de eğer iyi bir insansa bu dünyada silkelenir. Onun lütuf görsün kendisine. Desin ki bu dünyada silkelendim, onun lütuf görsün. Sebep? Allah onu seviyormuş. Bu dünyada onu silkeledi. Eğer bu dünyada silkelenemediyse o münafıklardan, o kalbi kararmış, kalbi mühürlenmiş olanlardan. O mahşere kaldı onun hesabı. Onun hesabı ne? Daha zor. Allah muhafaza eylesin.